Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arduino Uno setini inceliyoruz. Başlangıç seti normalde kutuları biraz turuncu herhalde. İlk defa inceliyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ben de çocuğum. Kendim için kutluyorum. Arkadaşlar, o zaman açalım. Ben çok merak ediyorum. Hala açmak isteğim var. Hala çok istiyorum. O zaman açıyorum. İlk önce siz görün bence ya. Sıkıntı yaşamayalım. Şuradan açılıyor, evet. Doğru bildik. Oh, arkadaşlar. Arkadaşlar, ben size böyle şey göstereyim şimdi. Ben şey yapmayayım. Şuradan bir tane şeylerimiz var. Bunları zaten açacağız, inceleyeceğiz. Daha detaylı inceleyeceğiz. Şurada adaptör var. Adaptör. Şu ucun ne olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazın şu ucun ne olduğunu. Durdurun videoyu. Bunların adını da yazın. Bunlar kesinlikle zaten şunlara bağlayacağımız bir şeyler. Şunu bağlayacağımız şeyler. Bunların orada iğnelisi var. Hemen açmak istiyorum. <laughs> Bunların orada iğnelisi var. Tam da çat diye oturuyoruz. Toprak kabloyu sadece biliyorum ben burada. İnceledim. En sonunda anakarta geçeriz. Bunlar ne? Bunların da yorumlarını yazar mısınız? Ben hiçbir şey bilmiyorum şu an bununla alakalı. Kargo biraz önce geldi. Buradan mesafe sensörümüz var. Buna baktım. Küçücük gözlerimiz kadar. Küçücük. O ne? İçeride bir şeyler oluyor. Bakın. Burada breadboard'umuz var. Buna ışık falan takıyoruz. Hızlı geçelim diyorum. Bir şey sesler geliyor. Burada anakartımız var. Anakart çok güzel. Uno. Evet, pek gözükmüyor bu kutunun içinde. O zaman açalım mı? Açalım. Çok heyecanlıyım. İlk önce bununkini açalım. Bunu şöyle açılıyor. Şeyden anladım kadarıyla poşet. Açtım. Açtım. Vallahi açtım. Çıt çıtlı herhalde bunlar. İlk defa açıyorum. Korkuyorum. Burada kaç wattlıklar var? Bunlar wattlı diye biliyorum. Şey böyle hani anneniz babanız asar ya tişörtleri, ona benzettim.
Bir de 2,5 wattlıklar herhalde en aşağıda. Yok, bunların hepsi herhalde 2,5. Hepsi aynı bu arada şu an. Gösterdiklerim hepsi aynı. Aa bakın bu 2,5 wattlıklar. Merhaba. Oha, renkleri farklıymış. Dur göstereceğim de size. Bir heyecanlandım. Burada lambalarımız var diyeceğim. Açabilsem. Oha. Bir de biliyorsunuz ben FNAF'la ilgili bir tane kostüm yapıyorum. O ne? Ayı çıkıyor içeriden. Kardeşim bağırıyor, yapıyor. Breadboard'a takmak istiyorum. İlk önce bir deneyelim. Aşağı düştü. Lamba aşağıya düştü. Abo yandık. Alayım bunu aşağıdan. Masa küçük. Masa küçük olmasa düşmezdi. Breadboard'a yatağa koymuş. Hala içeriden ırılıyor. Taktım. Taktım şu an. Hatta durun bir tane toprak kablo takayım. Taktım. Taktım vallahi. Ay çok korkuyorum takarken. Tata dedim hatta. Lambalarımız falan var zaten. Anlattım. Şimdi en çok merak ettiğime geliyorum. Şu. Böyle mi geliyor? Arkasında şey var. Teşekkürler. Ayrılıyor bir de. Çok zor. Hala ayı çıkıyor. <laughs> Ayı sesi geliyor içeriden. Pardon bu arada kardeşim hı yapıyor. Burada da kablolar var. Bu kablolar şey olabilir. Bende şu an olan kablolardan olabilir bunlar. Butonlara geçelim. Küçücük butonlar. Küçücük. Tekli bunlar. Bende bu butonlardan var. Aha. Bu şey olabilir mi? Bakın Minecraft. Minecraft ışığı. Ay, o kadar fazla tedirginim ki. Böyle.